Belediye Başkan Yardımcısı Tamer Çipiloğlu, Manisa Belediyesi'nin eksik olan mahallelerde başlattığı kanalizasyon ve yağmur suyu hattı yenileme çalışmalarını inceledi. Başkan Yardımcısı Tamer Çipiloğlu ilk olarak Güzelyurt Mahallesi'nde devam eden kanalizasyon çalışmaları hakkında bilgi aldı. Mahallede uzun yıllardır çekilen sıkıntının çalışmaların ardından sona ereceğini ifade eden Çipiloğlu, ekiplerimiz çalışmalarını hava şartları müsaade ettikçe aralıksız sürdürüyor. Kısa sürede çalışmaların tamamlanacağını umut ediyoruz. Güzelyurt Mahallesi'ni bu sıkıntıdan kurtaracağız dedi. Başkan Yardımcısı Çipiloğlu daha sonra yağmur suyu hattı çekilen Fevzi Çakmak, Barbaros ve Ahmet Bedevi mahallelerinde incelemelerde bulundu. Burada da ekiplerin özveriyle çalıştığını dile getiren Çipiloğlu şunları söyledi.
Su ve kanalizasyon çalışmaları için bugün sahalara geldik. Ee, şu anda Güzelyurt Mahallesi'ndeyiz. Kanalizasyon çalışması sürmekte. Ee, ortalama günde yüz metre gibi bir mesafe kat ediliyor. Çalışmalar hızlı gidiyor ve düzenli. Çalışan arkadaşlara teşekkür ederiz buradaki konuda. Ee, Fevzi Çakmak, Barbaros, Ahmet Bedevi, buralarda da yağmur suyu ve granaj çalışmaları var.
Çipiloğlu çalışmayı yürüten ekiplerden bilgi aldı.